Bölgeye yardımlar ulaştıran ASKON'da Depremzedeler İçin İstihdam Kampanyası da başlattı.
6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli 9 saat arayla meydana gelen iki büyük deprem, Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adana, Adıyaman, Osmaniye, Hatay, Kilis, Malatya ve Elazığ illerinde yıkıma sebep oldu. 36 bin üzerinde kişi hayatını kaybederken birçok vatandaş ve kurumsa yaraların sarılması için yardım çalışması başlattı. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Kayseri Şubesi de bugüne kadar deprem bölgesine gıda, kıyafet gibi temel ihtiyaçlardan oluşan yardım tırları gönderdi. Ayrıca ASKON asrın felaketi olarak nitelendirilen depremler sonrası Kayseri'ye gelen afetzedeler için Kayseri'de istihdam hareketi başlattı. Depremden etkilenen vatandaşlara destek olmaya devam edeceklerini belirten ASKON Kayseri Şube Başkanı İlker Barlı, depremin gerçekleştiği gün sabah saatlerinden itibaren çalışmaları başlattık. 7.6 şiddetindeki deprem olduğunda dernek yönetim kurulu üyelerimizi yardım malzemelerini tedarik ediyorduk. Deprem bölgesindeki durumu bildiğimiz için durmadan çalışmaya devam ederek acil ihtiyaç olan malzemeleri ilk gün yükleyerek ilk tırımızı çıkardık. Ardından Kayseri Valimiz Gökmen Çiçek Bey'in bölgedeki ihtiyaçları belirtmesiyle o doğrultuda hem yardım tırlarımızı hem de kamyon ve servisleri bölgeye gönderdik. Bu çalışmaların ardından ihtiyaç tespitlerini yapmak ve acil ihtiyacı belirtilen ısınma gereçlerini bölgeye ulaştırmak üzere yönetimimizle Kahramanmaraş ilimize gittik. Burada hem valimizi hem Büyükşehir Belediye Başkanımızı AFAD Koordinasyon Merkezi'nde ziyaret ettik. Bugün itibariyle de şehrimize gelen depremzedelere yönelik olarak istihdam hamlemizi hayata geçirdik. Hem ASKON üyeleriyle hem kurum ve kuruluşlarıyla istişarelerimizi sürdürerek başvuruları değerlendiriyoruz. Bizler tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz şeklinde konuştu.